Bu gördüğünüz seyyar havan tespit radar sistemi. Kısaca biz SERHAT diyoruz.
Heh, ben de onu diyecektim. Nasıl uzun bir isim koydunuz diyecektim.
<laughs> Kısaca SERHAT dedik.
Serhat. Merhaba Serhat.
Türkiye'de tasarlanıp üretilen ilk silah tespit radarıdır.
Havan topu.
Havan topu amacıyla ama genel olarak Türkiye'de üretilen ilk silah tespit radarı.
İlk silah tespit radarı mükemmel bir şey.
Evet.
Dünyada örneklerinden
Var tabii ki.
var tabii ki ama Türkiye'de yapılması çok ayrı bir şey tabii ki.
Evet, dünyadaki emsallerinden üstün özellikleri var. Onlardan bahsederiz kısaca.
Tamam, o zaman şöyle diyelim, ne işe yarıyor?
Ne işi yapar?
<laughs>
SERHAT radarı bulunduğu bölgede herhangi bir yönden ve herhangi bir engel arkasından, dağ olabilir, kule olabilir, bir tepe olabilir, bina olabilir.
Hı hı.
Herhangi bir engel arkasından atılmış havan mermisini havada tespit ederek bu mermi nereden atılmış ve nereye düşecek, bunları bulmak temel görevi, bu noktaları hesaplamak ve kullanıcıya bildirmek.
Hı hı. Hı hı. Peki çok çok kısa bir zamanımız yok mu? Hani havan topu atıldı ve o süreçte yani ne kadar zamanda bu bizi uyarabiliyor, neler yapabiliyor?
Çok kısa zamanda uyarabiliyor. Elektronik tarama yapıyor çok hızlı olarak.
Hı hı. Hı hı.
Radar dönmüyor ama 360 derece elektronik olarak çok hızlı bir şekilde tarıyor.
Hı hı.
Ve mermiyi havada tespit ettiği anda kullanıcıya bu bilgileri veriyor. Nereden atılmış ve nereye düşecek.
Hı hı.
Nereye düşeceğini bilerek hemen düşeceği bölgeye uyarılabilir. Tabii çok kısa bir zaman var dediğimiz gibi.
Evet.
Burada asıl kritik olan nereden atıldığı.
Hı hı.
Hani mermi atıldıktan sonra ne önemi var gibi bir soru gelebilir aklınıza ama çok önemli çünkü evet, yani havan mermilerinin özelliği gereği ilk seferde hedef tutturmak zor olduğu için peş peşe düzeltmeli atışlar yapılmakta.
Olur mu ya? Arka arkaya atabilir.
SERHAT radarıyla eğer biz havan mermisini ilk seferde yakalayıp orayı atan silahı bertaraf edebilirsek can kayıplarını evet ederiz.
Ki ederiz. Hı hı.
Can kayıpları büyük oranda azalır.
Yani şunu demek istiyor Seçil Hanım, çok basit bir şekilde havan topunu attığı anda bu cihaz görmüş olduğunuz gibi mekanik olarak dönmüyor. Ama içinde dönen özel tabii ki mühendislerin tasarlamış olduğu, ne diyorsunuz? Ne alan?
Elektronik taramalı çembersel dizi antenler. <laughs>
Ha, çok uzunmuş da <laughs> elektronik bir tarama yapıyor diyerekten özet bir şekilde verebilirim. O mermiyi gördüğü anda koordinatlarını hızlı bir şekilde hesaplıyor ve nerede atıldığını birliğe haber veriyor. Ayrıca havadaki merminin nereye düşeceğini anında hesaplıyor ve bunu da söylemiş oluyor. Bu da can kaybını azaltıyor diyebiliriz.
Evet.
Hatta kurtulabilirsiniz tamamen. Bu tabii ki çirkef ve kalleşçe bir saldırı diyebilirim buna. Ama tabii yapıldığı zaman da biz de önlemini aldık işte ve dünyadaki önemli örneklerinden bir tanesini Türkiye'de yapmış olduk. Neler var başka, neler diyebilirsiniz bunun için, bu ürün için? Yani dünyada patenti nasıl alındı?
Evet, dünyada hem ülkemiz için bir, aslında dünya için ilk olan bir özelliği de var.
Bundan biraz bahsedelim. Nedir o?
SERHAT radarında kullanılan gönderme alma tekniği, iki farklı darbeli ve FMCW dediğimiz teknikleri, avantajlarını birleştirerek iki farklı anten yerine tek anten kullanıldı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Böylece hem radarın boyutu azaltıldı, hem ağırlığı hem maliyeti düşürüldü.
Hı hı.
Bu buluş için de patent başvurusu yapılmış durumda.
Yapılmış durumda. Zaten şu an bir tane tripodun üstünde duruyor.
Evet. Evet.
Bu sadece tripodda mı kullanılıyor o zaman?
Hayır, böyle tripodda kullanabildiğiniz gibi araç üzerine monte ederek de kullanabiliyorsunuz. Hatta araç üstünde kullanıyorsunuz ama bir yer var ki çok sarp, çıkılmıyor araçla.
Hı hı.
Araç üstünden demonte edip kullanılacak bölgeye taşıyıp yeniden orada montaj yapılıp böyle tripod üstünde kullanılması mümkün.
Taşıyıp. Hı hı.
Hatta kullanıcı uzaktan da komuta edebilir. Orada kurduktan sonra kendisi güvenli bir alana geçip oradan da kullanıcı arayüzü üzerinden radarı kullanabilir.
Bunu radara kullanabilir.
Evet.
Peki bir şey daha sordum. Hani bunu dağın üstüne koydunuz. Tamam, güzel. Bu dağ alt taraflarında nereye, aşağısını tarayabiliyor mu yani tamamen?
Aslında bir önemli özelliği de bulunduğu engebeli arazi koşullarına uygun olarak hüzmesini yönlendirebilmesi.
Hı hı.
Hüzmesini bulunduğu engebeli araziye göre yönlendirebiliyor. Bu da sistem performansına önemli etkisi var tabii, katkı sağlıyor.
Peki tek bir açıya mı yönelik bu yoksa farklı mı?
Hayır, 360 dereceyi tarıyor.
360 derece.
Tabii kullanıcı isterse, mesela burası dost bölge, ben buradan atışı takip etmek istemiyorum derse oraya yayın yapmayabilir.
Nereden gelirse gelsin. Ona göre ayarlamasını yapabiliyor.
Tabii öyle özellikleri var ama 360 derecede etkin kapsama sağlamak. Aynı anda birden fazla atış da yapılmış olabilir farklı yönlerden. Serhat radarı ile birden fazla atışı tespit etmek de mümkün.
Görmüş olduğunuz gibi yine önlemler alınmış. Kaç tane hedeften ayrı ayrı hedef atış yapmış olsanız bile nereden çıktığını, nereye gideceğini bunu anında hesaplıyor. Çok kısa bir zamanda hesaplıyor. Tahmini olarak 20 saniyede bir havan topu çıktığında düşmesi oluyor. Bu saniyeler sürecinde düşünün o işlemi çok hızlı bir şekilde, pratik bir şekilde yapıyor ve can kayıplarını önlüyor. Nerede olduğunu söylüyor. Serhat havan topu ne diyorduk?
Serhat radarı, Serhat Havan Tespit Radarı.
Ben isimleri yanlış. Havan Tespit Radarı işte karşınızda tamamen %100 Türk mühendisleri yapmış durumda ve Türk malı bir şeyle karşınızda. Görmüş olduğunuz her şey tamamen Türk malı diyorum. Daha ne olsun yani, her yeri koruma altına alıyoruz.